Kalbi kırık, gönlü sarsılmış nice anneler var. Kızlarını yıllarca imanla, bilinçle yetiştirmiş, örtüsünü severek taktığını görmüş ama şimdi birdenbire o kız açılmak istiyorum diyor. Annenin karşısına çıkıyor. Bu değişim çoğu zaman birdenbire aslında gerçekleşmiyor. Birikmiş, sorgulanmamış, belki de sosyal çevrede baskı görmüş bir içsel çatışmanın sonucu. O yüzden sadece yasak diyerek değil, çocuğu anlamaya çalışarak, kök sebebini arayarak, araştırarak yaklaşmak gerekiyor. Benim tavsiyem, kızınızla savaşmayın ama susup kabullenmeyin de. Onunla mutlaka konuşun, anlamaya yönelik. Sessizce dinleyin, neden böyle hissettiğini anlamaya çalışın. Ama konuşarak tavrınızı net bir sevgiyle de ortaya koyun. Deyin ki mesela, ben bu kararı onaylamıyorum ama seni seviyorum da. Bu benim seni sevmediğim anlamına gelmiyor. Benim Allah'a karşı olan duruşumu gösteriyor. Bir anne olarak bu yüzden evladınıza doğruyu göstermek noktasında devam edin. Bu sizin vazifeniz. Bazen kararlı bir duruşla, bazen gözyaşlarınızla, bazen duaya sığınarak unutmayın. Bunu da yalnız değilsiniz. Nice anneler bu süreçten geçiyor. Bir annenin duası, bir annenin gözyaşı, bir annenin istikameti nice genci karanlıklardan geri çevirmiştir. Siz yıkılmadan ayakta durun ki kızınız geri döndüğünde tutunacak bir yuva bulsun.